Merhaba Bülent Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, kent sitesi önündeki Kent Park'ta bir haberimiz vardı. Takip etmiş görmüşsünüzdür umarım.
Gördüm, evet. Biraz da üzülerek okudum.
Bizim oradan aldığımız bilgilere göre oradaki otuz vatandaş zabıta ekiplerine çocukların çok gürültü yaptığı, oynadığı gerekçesiyle kapatması talebinde bulundular. Bu yüzden de zabıta ekipleri tarafından e, o park mühürlendi, kapatıldı. Yalnız çocuklar, büyük olanlar tırmanarak, küçük olanlar ise alttan kayarak girdikleri için sahaya bu sefer de diğer aileler e, huzursuz olup çocukların can güvenliği tehlike altında diyerek e, bizlere şikayette bulundular. Biz de bunun üzerine haberimizi yaptık. Buna karşılık olarak detaylı açıklamalarınız varsa alabiliriz.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Orasını bir ses, gürültü oluyor diye kapatmadık. Kapatma nedenimiz hafif bir kayma olmuştu.
Sahanın içinde mi?
Sahanın içinde. O da bir yarık meydana geldi. Eskaza çocuklarımız orada top oynarken ayakları sıkışır, kırılır, zedelenir, yaralanmalar olur diye onun önüne geçmek için geçici bir süre için kapattık. Yani hatta onu da biz özellikle şimdilik çocuklarımız girmesin diye belki uygun bir yazı olmadı. Aceleye geldi bir yazı. Yani geçici bir süreyle kapatılmıştır diye yazacaklar ama biraz arkadaş o demiş olduğum gibi aceleye geldiğinden dolayı öyle bir yazı çıktı ortaya ama geçici sürede kapattık. Yakında oranın ölçümleri falan yaptırdık. Ne, neler gerekiyor tadilat noktasında onlara baktırdık. Orası tadilat görüp önümüzdeki günlerde tekrar çocuklarımızın hizmetine sunulacak. Ayrıca bu ses yapıyor noktasında bazı vatandaşlarımız haklı. Ama ben de onlara görüşümde kendine gittim, birebir görüştüm bazılarıyla. Dedim siz çocuk oldunuz mu? Olduk. Top oynadınız mı? Oynadık. Cam kırdınız mı? Kırdık. Peki yaparken gürültü oluyor muydu? Sizi de kovalıyorlar mıydı dedim. Evet kovalıyorlar dedi. Güldü. O zaman dedim yaptığın işin karşılığını çekiyorsun. Biraz gülüştük vatandaşlarımızla.
Yani vatandaşın bir kısmı olumlu, bir kısmı olumsuz bu yönde anladığımız kadarıyla.
Doğru ama biz, ben o olumsuz bakan vatandaşlarımız için de Sayın Başkanımız da buraya bir çözüm bulalım dedi. Ee, onu da inşallah oraya bir ses önleyici sistem yapacağız.
Olabilir.
Oradaki rahatsız olan vatandaşlarımız en azından rahatsızlıklarını gidermiş olalım. Çocuklarımıza orayı hizmete atmış olalım dedik. Ama dediğiniz gibi orası şu an şu andaki haliyle çocuklarımız için biz tehlike arz edeceğini düşündüğümüz için bir tedbir olarak kapattık.
Peki arz ettiği için.
Ama maalesef çocuklarımız cin gibiler, tırmanıyor oralara. Onun için biz o levhayı koyduk ama yine de çocukluk işte, onlar da düzelince inşallah daha düzgün şekilde içeri girip oynayacaklar.
Peki çocuklar bize soruyor ne zaman açılacak burası diye. Müjdeyi vermek adına hangi tarih olarak söyleyebiliriz?
Biz oranın dediğim gibi ölçümleri falan yaptırdık. Nereler sıkıntı, neler şey diye. Önümüzdeki hafta içinde tahmin ediyorum.
Önümüzdeki hafta içerisinde.
Yani bir sıkıntı çıkmazsa, çünkü iş programımız yaz gelince biraz çoğalıyor. Hem atölyemizin çoğalıyor hem bizlerin çoğalıyor. Belediyemizin iş, iş yoğunluğu bayağı fazla. Biz de zaten bunları belli bir sıraya koyarak yapmak durumundayız ki bir Her tarafa yetişmemizin mümkünatı yok. Onun için sırayla götürmeye çalışıyoruz işi.
O zaman ben de sırayla böyle şimdi size sayayım.
Ha, buyurun dinliyorum.
<laughs> E, Hamsi Vadisi'ne gittik, gezdik yürüyüş yolunu.
Buyurun dinliyorum.
E, vatandaşlarla, orada gezen vatandaşlarla röportaj yapmaya çalıştık. E, genel olarak olumlu bir tepki var. Şöyle ki, iki dağın arasında kaldığı için orada güzel bir görüntü var. Manzarası güzel. Yalnız iki dağın arasında kaldığı için bir de bunun dezavantajı da var. Yukarıdan kayaların düşme tehlikesi, kayma tehlikesi, çocukların aşağıya doğru, suya doğru düşme tehlikesi de var. Bunlara henüz önlem alınmadı. Ama buna rağmen vatandaş o yolu kullanıyor. İlaveten e, kent sitesi önündeki Kent Park'ta mühürlediniz kapıyı. Girmesinler, çocuklara bir şey olmasın diye. Ama aynı özeni orada göstermemeniz bizim dikkatimizi çekti.
Hayır, orada özensizlik diye bir şey yok. Oraya tabelamızı astık. Yani orayı boydan boya kapatacak bir sistem yok. Açıklık bir alan. Nasıl kapatacaksınız orayı? Ama uyarı levhalarımızı koyduk. En kısa zamanda da zaten tahmin ediyorum oraya bir çelik çitle oradaki kayalar muhafaza altına alınacak ki düştüğü zaman hiçbir yere zarar vermesin diye. Onun da çalışmasını ben tahmin ediyorum ilgili birimimiz yapıyor. Çünkü bununla ilgili görüşmeler yapılmıştı.
Peki Bülent Bey, sizi sıkmak istemiyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Yeni çalışmalarınız, yeni projeleriniz var mı?
Yeni projelerimiz şöyle, asil Tugay Komutanlığımızda, ikinci Jandarma Eğitim Tugay Komutanlığımızın ve Milli İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve belediyemizin yapmış, yapmayı düşündüğümüz bir projemiz var. O Tugay Komutanlığımızın önündeki sur duvarlara ilkokul öğrencilerimizin katkılarıyla saksı, askıda saksı projesini biz hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Bununla ilgili İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze bir yazı yazdık. Onlar da okullara, ilköğretim okullarına yazıyı ilettiler. Onlardan gelecek cevabı bekliyorum ben. Orayı yeşillendirmek, oradaki sur duvarı şeyini şehrimize girişte hoş bir görüntü olmasını sağlamayı düşünüyorum. Ayrıca bununla birlikte ben esnaflarımızı belki de teker teker dolaşarak müsait alanlarda dükkanların önüne uzun balkon saksıları koyup oraları yeşillendirmelerini isteyeceğim. Bunun için istiyorum. Biz yapabiliriz oraları. Belki kenti baştan aşağı yeşillendirebiliriz ama halkımız da bu işe katılımcı olsun. Halkın katılımı olduğu yerde zayiatımız daha az olur.
Evet, siz zaten ilk adımı yaptınız. Hastanenin karşısına orada çiçekleri döşemeye başladınız.
Evet, sağ olsunlar Özel Sevgi İlköğretim Okulu Müdürüne de buradan teşekkür ediyorum. O katkıları sağladılar. Ben diğer okullarımızdan ve vatandaşlarımızdan da aynı duyarlılığı ve aynı katkıyı beklediğimizi buradan duyurmak istiyorum.
Teşekkür ederim bana vakit ayırdığınız için. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Siz de bize vakit ayırdınız.
Sağ olun.
Güzel haberlerinizi bekliyoruz. Güzel çalışmalarımızı duyurmanızı bekliyoruz. Hep böyle kötü kötü bakmayın bizlere.
<laughs> Tamam.
Peki, ben teşekkür ediyorum.